Çok komik oldu. Ay, adam değil mi böyle bak yürüyor. Evet düşüyor. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Oh.
İbrahim Ethem bugün ne yapacağız?
Bak.
Gösterebilir misin?
Oh.
Bakalım onun içinde neler var. <gasps> Onlar da neymiş öyle? Bir sürü varmış kutumuzun içinde. Çıkartalım mı?
What we feel.
Bakayım hangi renkler var senin elinde? İbrahim Ethem elinde kırmızı, pembe.
What?
Bir de ne var orada? Kahverengi var. Evet. Dur dur dur, kutumuzdan çıkartalım bunları. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir oyun. Şimdi İbrahim Ethem'le bunlarla mısır böyle süngerlerimizle bir sürü güzel şekillerden yapacağız.
Bizi gelsin, bizi gelsin değil mi? Bu ne? Bu ne? Ya biz. Bu ne?
Evet, hadi başlayalım mı?
Bak orada.
Aa evet, o bir bez. Teşekkür ederiz. Bize bir bez de koymuşlar içine.
Ben geldim.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Biliyor.
Şimdi bak bak bak, burada gösterelim kutumuzun üstünde neler yazıyor. Bu süngerin üstüne biraz bunlardan batıracağız. Sonra böyle böyle güzel güzel hayvanlardan yapacağız. Değil mi İbrahim Ethem?
Ya. Onu iyice tüketelim.
Evet. Evet, hepsini ilk başta bir çıkartalım. Hadi.
Ya.
Bakayım.
Bir sürü.
Evet, bir sürü varmış. 250 tane varmış içinde. Ne kadar da çok. Bakayım, çıkardım mı hepsini?
Ya.
Evet, aferin. Şimdi bu kutumuzu kenara koyalım.
Bak.
Tamam mı? Koyduk. Şimdi burada gördüğümüz gibi çok var.
Ya.
İbrahim Ethem, o bezi bana verebilir misin önündekini?
Nasıl?
Önündeki bezi bana verebilir misin?
Nasıl?
Bak önünde bir bez var.
Bu.
Bak hayır, önüne bak, önünde. Önünde burada.
What?
Evet, onu diyorum. Onu şimdi biraz ıslatmamız lazım. Bana verebilir misin onu?
Nasıl please?
Bak burada bizim bir tabağımız var. Bunun üstüne biraz su koyduk. Şimdi bunu buraya üstüne koyalım. Bunu güzelce bir ıslatalım. Tamam mı?
Tamam.
İbrahim Ethem, ilk başta hangi şekilde başlayalım sence? Bence bir adam yapalım mı ilk?
Ya.
Bak buraya koydum bezimizi, tamam mı? Adam yapalım o zaman ilk. Hadi bakalım.
Ya.
Adamın ilk başta bir ayaklarıyla, yok bacaklarıyla başlayalım, tamam mı? Adamın pantolonu hangi renk olsun?
Bu.
Mavi olsun mu?
Ya.
Mavi olsun, tamam. Ayakkabıları hangi renk olsun peki?
Brown.
Evet, o da kahverengi olsun. Tamam, adamın ilk böyle ayaklarını bir koyalım İbrahim Ethem.
Bak.
Bakayım. Evet, sen çok güzel yapıyorsun. Yeşil ayakkabılarıyla.
Aa, ben yapamadım.
Ama onları ilk ıslatmamız lazım İbrahim Ethem. Yoksa yapışmaz ki birbirine.
Olmuyormuş.
Evet, bak ben sana göstereyim, bak bak. Şimdi bak bu mavi olanı biraz böyle burada ıslatacağız.
Orada da benim.
Bak bak, gördün mü? Bak bezimiz mavi oldu. Ondan sonra yeşil ayakkabımızı alıyoruz.
Bak. Bak yeşil ayakkabıyı aldık. Sonra bunu böyle üstüne.
Ben de yapacağım.
Bak bak bak. Yapıştı. Gördün mü?
Ben yaptım.
Sen de. Evet, iki tane ayağımız oldu. Koyabilir misin yan yana? Çok güzel oldu.
Ya.
Evet. Şimdi bir tane daha mavi koyalım mı üstüne? Adamın bacakları biraz uzun olsun değil mi?
Para et.
Evet, yardım edeyim. Sen öyle tutabilir misin benim için?
Böyle mi?
Evet, öyle tut, ben sana yardım edeceğim. Bak bir tane daha koyalım mı üstüne?
Sonra bir ettim.
Evet. Şimdi bak bir tane daha öbür bacağına koyalım. Biraz daha ıslatalım. Sonra biraz daha bu tarafa. Evet. Şimdi adamın bacaklarını birleştirelim birbirine, olur mu? Aa, yürüyor mu yoksa?
Öyle.
Bakayım bir, bakayım bir. Bir daha gösterebilir misin?
Bak.
Evet. Ne kadar da güzel yürüyormuş öyle. Dur ben sana şimdi yardım edeceğim. Bak tekrar batırıyoruz bu tarafına. Biraz böyle batırayım. Çünkü bunu yan bir şekilde yapıştıracağız, tamam mı? Şimdi bunu böyle yapıyorum.
Tamam.
Bak bak şimdi. Bir tarafını buraya, bir tarafını da buraya yapıştırıyorum. Ve bacaklar birleşti. Gördün mü? Pantolonumuz tamam. Şimdi <laughs> çok komik oldu. Ay, adam değil mi böyle bak yürüyor. Evet, düşüyor. Şimdi ne yapalım biliyor musun İbrahim Ethem? Bir kazak yapalım değil mi adama?
Biliyor. Ya.
Ya da tişört mü yapalım? Hangisini yapalım? Hava soğuk mu yoksa sıcak mı? Bence soğuk değil mi?
Kod.
Dışarıda kar yağıyor.
Ya bak bak.
Onun için evet, kırmızı mı yapalım kazağını?
Ya.
Tamam, bana verebilir misin? Yapayım. Islatalım. Ya da sen mi yapmak istersin?
İstemiyorum ben.
Ha, istemiyor musun? Tamam. Bak ben bunu şimdi bu şekilde, bunu da yan yapalım, olur mu? Bu şekilde ıslatıyorum bezimizin üstünde. Sonra bak bunu bu şekilde üstünü yapıştırdım. Gördün mü? Ne kadar da komik oldu. Biraz daha üstünü yapalım mı?
Baba kafam git.
İstersen kazağını iki renk yapabiliriz. Bakalım burada başka hangi renkler varmış. Ah, sarı renk yapalım mı biraz daha?
Ne?
Kırmızı mı yapalım?
Hı?
Sen hangi renk istiyorsun? Göster bana bakayım bir.
Bu.
Ha, turuncu renk istiyorsun. Tamam. Turuncu yapalım biz de o zaman. Bak bunun için şimdi batırıyorum böyle. Adam gel bakayım buraya. Gitme, kaçma. Kazağının bir tutamını daha yapacağız. Ve bakayım yapıştırdık. Tamam, çok güzel oldu. Ah, düştü adam yere. <laughs> Şimdi hangi renk yapalım İbrahim Ethem? Sen bize söyle bakalım bir. Hangi renk istersin?
Bu.
O ne? Turuncu mu yapalım bir daha?
Ya.
Tamam. Alabilir miyim?
Da olmadı.
Olmadı mı daha? Dur bak. Bir daha ıslatıyoruz bunu. Tamam mı? Getirebilir misin buraya?
Kuya kasıyor.
Evet, bu kadar yeter. Kaçma, dur dur dur. Kaçma sakın. Tamam, başardık. Şimdi kollarını yapalım mı İbrahim Ethem?
Ya.
Evet, kollarını hangi renk yapalım peki? Bize seçebilir misin lütfen?
O sesi biliyor bak, o sesi biliyor.
Hadi adam mı seçecekmiş? Hadi seçsin bakalım.
Bu.
O ne? Bakayım o ne, hangi renk? Gri renkte istiyormuş. Tamam, gri renkte kollar yapalım o zaman. Bunu böyle batıralım. Bak bakalım şimdi.
Ha?
Biraz şu şekil mi yapıştırsak acaba? Evet, yapıştırdık. <laughs>
Ha?
Merhaba yapıyor bize. Merhaba İbrahim Ethem.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar yapıyor değil mi? Şimdi bir tane daha gri renkte bulduk.
Wow.
Bunu da aynı şekilde buraya batırıyoruz. Ve bak bak İbrahim Ethem. Dur, döndürebilir misin? Hoppa. Bakayım ve dur biraz böyle bastıralım, düşmesin kolu. Bastır bakayım, bastırabilir misin bir hiç? Tamam. Oldu. Evet, adamın birer kolu oldu. Şimdi bu kollarını ne yapalım biliyor musun? El ekleyelim. Elleri de olsun değil mi adamın? Ellerini şu şekilde pembe renkte yapabiliriz. Değil mi?
Ya.
Tamam. Ama ne yapalım biliyor musun bu pembe renktekini? Şimdi bu el çok büyük. Bunu ikiye keselim. Arkadaşlar ben bunu ikiye kestim. Şimdi adamın iki tane eli oldu. Bu eli ne yapacağız biliyor musunuz? Burayı böyle aynı şekilde batıracağız. Ve getir bakayım İbrahim Ethem adamın kolunu. Şu şekilde elini koluna sabitleyeceğiz. Ve yaptık. Bir tane eli oldu adamın, gördün mü İbrahim Ethem? Ne kadar da güzel oldu. Şimdi ikinci elimizi alacağız. Ve bunu da bu şu şekilde batıracağız buraya. İbrahim Ethem, adamın ikinci kolunu da bana uzatır mısın lütfen? Uzatır mısın? Ay düşürdüm. Eli düştü adamın. Bakalım. Dur dur dur. Yapıştırıyorum ve yapıştı. Bakalım bir İbrahim Ethem ne kadar da güzel oldu öyle. Şimdi adamın neyi eksik? Bir tane bir şey kaldı.
Kafada giremiyor.
Evet, kafası yok, göremiyor. Onu şimdi acilen bir kafa yapmamız lazım değil mi?
Ya.
Evet, bakalım. Aa, onu da böyle pembe renkte yapabiliriz. Şimdi onu nasıl yapsak acaba? Bakayım bir İbrahim Ethem getirebilir misin? Bakalım bir adamın kafası.
Aa.
Bakalım bir böyle olur mu? Evet, böyle bence güzel oldu değil mi? Şimdi bunu da aynı şekilde ıslatalım. Ve
Kafada var.
evet, adamın bir kafası da oldu.
Yeah.
<laughs> Peki adamın saçı yok. Saç da yapalım mı?
Ya.
Evet, saç da yapalım. Saçını hangi renk yapalım peki İbrahim Ethem?
Bu, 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 bu.
Evet, ama bir tane seçersen bence daha kolay olur bizim için.
Hı? Bir tane seçmek ister misin?
Bu.
Sarı saçlı mı olsun adam?
Ya.
Tamam oldu. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bunu da biraz keselim. Güzel bir peruk yapalım adama. Evet arkadaşlar, ben adamın şu an saçlarını kestim. Şimdi bunları kafasına yapıştıracağız. Alalım bakalım bir tane. İbrahim Ethem, adamın kafasını bana uzatabilir misin? Birazcık böyle ıslatalım. Getirebilir misin kafasını bana? Ve tamam. Üst tarafını birazcık yapıştırdık. Şimdi arka tarafını da yapıştıralım bir tutam. Biraz bundan alalım. Tamam mı? İbrahim Ethem, teşekkür ederim. Arkasını dönmüş. Burayı da biraz yapıştırabilir miyiz? <laughs> Yuvarlak yuvarlak. Ne kadar da komik oluyor böyle, değil mi? Şimdi bir tane daha alalım.
Bir de.
Ve bunu da yan taraflarını yapıştırabilir miyiz İbrahim Ethem? Yan tarafını bir tane yapıştıralım. Bakayım. Ve şimdi bir tane daha alalım. Onu da diğer tarafını yapıştıralım. Gösterebilir misin İbrahim Ethem bana diğer tarafını da? Uuu, adam ne yapıyor öyle? Uçuyor mu yoksa?
Ne?
İnanmıyorum. Çok komik. Dur bunu da bu tarafını yapıştıralım mı İbrahim Ethem? Adamın bunu da bu tarafını yapıştırdık. Bakalım bir adam nasıl olmuş? Bakalım bir. Ne kadar da güzel olmuş mavi pantolonu, yeşil ayakkabıları. Ne güzel rengarenk bir kazağı var.
Unuttuk.
Ne oldu? Neyi unuttuk? Sarı saçları var adamın. <gasps> Aklıma bir fikir geldi.
Bunu unuttuk.
Şapkası mı yok adamın?
Ya.
İnanmıyorum. Adama bir acilen bir şapka bulmamız lazım. Peki şapkasını hangi renk?
Hemen. Hemen. Sakın bulmak lazım.
Evet, hangi renk yapalım şapkasını peki İbrahim Ethem?
Blue.
Mavi mi yapalım?
Ya mavi.
Tamam oldu. Mavi şapka yapalım. Oldu. Bunu da biraz keselim o zaman. Tamam mı İbrahim Ethem? Evet arkadaşlar, şapkamızı da kestik. Şu an...
Uçuyor.
Aa, adam lütfen bekle. Lütfen bekle. Şimdi bunun üstüne... Nereye uçuyormuş adam? Uçma, şapkan kaldı. Lütfen geri dön. Geri gel. Lütfen geri gel. Gelebilir mi geri şapkası için? Gelebilir misin lütfen? Evet geldi. Ah. Lütfen dik durabilir misin? Şapkanı yapıştıralım. Tamam.
Ne olmadı da?
Olmadı mı? Bence güzel oldu şapkası, böyle iyi değil mi?
Olmadı da. Bir de blue bak.
Aa öyle. Evet. Sihirbaz şapkası yapalım. Dur bunu da böyle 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 yapalım. Getirebilir misin? Ah, adam yine uçuyor. Geri dönebilir misin? Lütfen geri dön.
Gitti. Gitti.
Geri gel lütfen.
Gitti.
Ne yapacağım ben peki şimdi? Bu elimde kaldı benim.
Sattı
Lütfen geri. Aa, geri düşüyor. İnanmıyorum. Hadi şapkanı geri takalım.
Oh. Au.
Adam buraya gelebilir misin? Hadi geri gel, geri gel, geri gel. Şapkanın son parçasını da takalım. Ay. Ve ay yamuk oluyor. Dur, yanlış takıyorum. Bakayım bir, bakayım bir. Gösterebilir misin bana şapkanı? Ne kadar da güzel oldu öyle. Gösterebilir misin bir daha?
Bak.
Mavi de şapkası oldu. Çok güzel. Ah! Bir şey eksik.
Öteki buldum.
Bir şey eksik kalmış. Bunun gözleri yok.
İyi.
İbrahim Ethem gözleri yok. Ağzı yok.
Böyle.
İbrahim Ethem baksana.
Güzel. Hadi buna bakın sana. Hadi al sana.
Gözleri yok değil mi? Evet, ağzını gözlerini yapalım. Kalemle çizelim mi bunu?
Nasıl?
Evet, kalemle yapalım, tamam mı? Ben hadi getir, bana verebilir misin?
Kale.
Kalemle çizeyim.
Ha?
Bana gösterebilir misin İbrahim Ethem?
Mor.
Aa, ne kadar da güzel olmuş öyle.
Yay!
Adam çok mutlu.
Hadi kula.
Çok mutlu oldu. Çak bakalım bir beşlik.
Şekula unuttuk.
Aa, kulağını mı unuttuk? Tamam hadi getirebilir misin? Bir de kulağını çizelim.
Kot.
İbrahim Ethem adam ne kadar da güzel oldu öyle. Çak bir beşlik. Biz başardık.
Bak. Götürüyor adam.
Aa, nereye gidiyorsun adam? Bizi görüşürüz demeyecek misin?
Bak.
Ne oldu? Görüşürüz adam. Görüşmek üzere.